Evet arkadaşlar, verdiğimiz arada iki tane balığımızı yakalamış bulunmaktayız. Şu anda üçüncüye atıyoruz. Dördüncü de gördüğünüz gibi takılıyor, hazırlanıyor. Balıklarımızı burada canlı canlı görebilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi sanırsam nalları dikti, köşede yatıyor. Onu da göstermeye çalışacağım. Evet, köşede görüyorsunuz. İki adet balığımız yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde tamamlanmış durumda. Tabii ki havada biraz yağmur vardı. Şu an durmuş vaziyette. Meteorolojinin yanlış tahminleri vesilesiyle <laughs> birazdan güneş açarsa şaşırmayacağız. Tekrar sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.